Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar, ben Xevan. Bugün sizlerle beraber zmodellerde araç nasıl basılır onu göstereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar masaüstümüzde bir tane araç diye klasör kurduk ve aracımızı dosyanın içine attık. Hemen tekrardan işlemlere başlayayım. Bunları siliyorum. Visualize 128, bunu zaten her videoda kullanıyoruz. Aracın TXT dosyasını açıyoruz. Mgtxt ile export, export all, BMP olarak çıkartıyoruz. Aracın içine klasörü seçiyoruz. Evet, aracın kaplamaları şu anda klasörün içine geldi. Şimdi zmodeller 2.2.4 ya da 2.2.6'yı açıyoruz. Bunun da linki Discord sunucumuzda var. Discord sunucumuzun linki açıklama kısmında var. Burada kaynak diye bir bölüm var. Burada işte zmodeller, MGTXT kullandığım, hani videolarda kullandığım içerikleri, kaynakları buraya gönderiyorum. Buradan alabilirsiniz. Burada ışıklı plaka şablonları var. Yaptıkça atıyorum ara sıra. Bayağı da atmıyorum ama. Bir sorunuz olursa gelirsiniz Discord'da. Discord'da çözüyoruz sorunlarınızı. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Zmod'u açtık. Burada şu anlık bir işimiz yok. Kapatalım burayı. Şimdi yukarıdaki import kısmından aracımızı açıyoruz. CarDFF. Görmüş olduğunuz gibi araç şu anda hani yüksekliği böyle. Hemen oyundan göstereyim ben size. Oyunda da arkadaşlar şu anda böyle gözüküyor. Daha bir saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunda da böyle gözüküyor. Araç bildiğiniz yukarıda. Şimdi Hotlink editörde aracı basabilirsiniz tabi ama ben direkt zmodellerde basmayı göstereceğim. Çünkü GTA San Andreas'te de zmod kullandığınız için direkt buradan aracı basmayı da göstereyim. Yani zmod'dan nasıl basılıyor onu da göstereyim. Şimdi zmod'dan aracı açtık arkadaşlar. CarDFF. Buradan artı açtım. Burada arkadaşlar kasa sistemi kapatıyorum. Yani aracın kasasını kapatıyorum. Daha sonra arkadaşlar burada Well RF Dummy var. Bunun da jantını kapatıyorum. Şunu. Şimdi arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi şurayı büyüteyim ilk başta. Right kamera açısındayım bu arada. Şuradan büyüttüm. Şurada Well RF Dummy. Shift'e basılı tutarak şöyle bir seçiyorum burayı. Şuradan hemen seçtiğimi göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi iki tarafında lastik konumunu seçtim. Burada Well LB Dummy var. Bunu da Shift'e basılı tutup seçiyorum. Ne oldu? İkisini seçmiş oldum. Şuradan da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane şeyi seçtim. Dummy'yi seçtim. Normalde bu dummy'lerde arkadaşlar lastiğin olduğu konumlar var. Yani bunlar neredeyse lastik otomatik olarak oraya gidiyor.
Şimdi hemen buraya geri geleyim. Şimdi arkadaşlar modify, buradan move, select modu açıyoruz ve auto'yu kapatıyoruz. Ve buradan X, Y, Z var yukarıdan. X'i kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en temelde deneme yanılma yaparak işi daha kolay yapabilirsiniz. Ama mesela lastiğin çapını şöyle düşündüğüm zaman, şöyle yaptığım zaman mesela araba dip basıp bir şekilde güzelce duracak. Dilerseniz hemen deneyelim. Araç RDFF attık aracı, kaydettik. Hemen oyunda bir deneyelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen arabayı bir ST12 yapalım. Ha. Şimdi görmüş olduğunuz gibi araç şu anda leylek, bayağı yukarıda araba. Hemen bir restart atalım arabaya. Restart nerede? Restart 405. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi araç şu anda yerle bir oldu. Basık oldu. İlk haline göre bayağı bir fark oldu. Bunu iyice basalım. Şöyle. Bakalım böyle nasıl oluyor. Demiş olduğum gibi deneme yanılma yaparak aracın basıklığını kendi zevkinize göre, istediğinize göre ayarlarsınız. Mesela arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi benim hani istediğim derece bu. Bence şu an 10 numara 5 yıldız. Mesela bir de kamber yapmayı göstereyim sizlere hemen. Kamber nasıl yapılır? Kamberde de arkadaşlar bu kamber yapmam handling yapmanız gerekiyor. Arka taraf yukarıda arkadaşlar. Şimdi arka taraftan kastım şu taraf, yani aracın arka tarafındaki dummy'ler yukarıda kalıyor. Bu öndekiler birazcık aşağıda kalıyor. Hemen denemesini yapayım. Şimdi bu sol taraftaki arka lastiklerinde, bu öndekiler de ön lastiğim. Tekrar select modu açtım. Auto'yu kapattım. Az bir şey aşağı doğru indiriyorum arkadaşlar. Mesela şu an bile iyidir yani. Bunu da arkadaşlar deneme yanılma yöntemiyle deneye deneye yaparsınız. Tamamdır, attık aracı. Restartımızı da attık. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aracın arkası yerde, önü de normal havada kaldı değil mi? Şimdi araca geldim. B'ye bastım. Gövde, handling panel bu arada linkini gene kaynak kısmına atarım. Süspansiyon eğilimi. Burada en alttakini arkadaşlar. Tabi siz gene buradaki değeri değiştire değiştire. Mesela 2.5 yapsam. Heh, tamam. Şunu bir indirelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aracın basıklığını Böyle kamber de yapmış olduk. 10 numara 5 yıldız oldu. Böyle pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde aracın basıklarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar şunu izliyordum. 5. bölümü izliyordum. Bıraktım. Videoyu çekmeye başladım. Bak hani bir like yorum atarsanız sevinirim. Şimdi bir 200 yaparsak sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.